Merhabalar. Bugün Bir Ülke On Film isimli serimizin yeni bölümünde Japonya'ya gidiyoruz. Japon sineması benim için hani çok çok önemli bir sinema. Zaten dünya için de öyle. Sadece Asya'nın en iyi, en büyük, en gelişmiş sineması değil, dünyanın da sayılı iyi sinema örneklerinden bir tanesi. Dolayısıyla Avrupa dışına ilk çıktığım videoda Japonya'yı seçmem çok büyük bir sürpriz değil. En azından benim için. Ee, yine önce iki üç dakika bir özetini yapacağım. Tarihsel gelişimini anlatacağım ülkenin sinemasının. Daha sonra da size on adet e, film önerisi yapacağım. Bu e, sinemaya giriş yılları Japonya için aslında Avrupa ülkeleri kadar hareketli değil. Kendi içlerinde de bir takım e, şey ikilemlere düşüyorlar. E, mesela bir taraf geleneksel Japon tiyatrosunun örneklerinin sergilenmesi gerektiğini söylüyor Japon filmlerinde. Ama Tokyo'daki e, kişiler genellikle sanatçılar daha çok çağdaş konuların e, filmlere konu olması gerektiğini savunuyor. Böyle birazcık zaman kaybediyorlar ve çok çok üstün örneklere ulaşamıyorlar bin dokuz yüz yirmilerde aslında. Üstüne bir de büyük Kanto depremi oluyor ve yüz bin kişi maalesef hayatını kaybediyor. Bu trajik olaydan sonra zaten Japonya'nın toparlanma çabaları, hani sinemayı çoktan bir köşeye atıyor insanlar. Onu düşünecek bir durumda olmuyorlar. bin dokuz yüz otuzlarda o dünyada, yani o zamanın dünyasında zaten çok önemli bir yeri olan işte her ülkenin kendi bir milliyetçilik fikrinin geliştiği, kapandığı yıllar ve Çin'le bir savaş içinde Japonya o sırada. Dolayısıyla hükümet, dönemin hükümeti filmleri bir propaganda aracı olarak kullanıyor ve belirli konuların dışına film çekilmesine izin vermiyor. Ve bu yüzden de pek gelişemiyor Japon sineması. Hatta hiç gelişemiyor o dönemde diyebiliriz. Ufak tefek e, işte Yasujiro Ozu'nun ilk çıkmaya başlaması, onun bazı filmleri dışında çok önemli bir yapım görmüyoruz. Üstüne tabii bir de bin dokuz yüz kırklı yılların başlarında e, Japonya'nın da çok büyük, çok çok büyük yıkımla e, ayrıldığı İkinci Dünya Savaşı gerçekleşince aslında biz bin dokuz yüz ellilere kadar e, Japon sinemasının çok da bahsedemiyoruz. Ama bin dokuz yüz ellilerde ve altmışlarda e, Japon Yeni Dalgası olarak adlandırılan sinema akımıyla Japonya öyle bir seviyeye ulaşıyor ki yani bu yirmi yılı yetmişe kadar, bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz yetmişe kadar olan süreci Japon sinemasının altın çağı olarak değerlendirebiliriz. Bu altın çağı başlatan film, yani aslında şöyle demek lazım, Batı tarafından Japon sinemasının fark edilmesini sağlayan film bin dokuz yüz elli yapımı Rashomon, Akira Kurosawa'nın filmi, bir başyapıt. Ama sadece Akira Kurosawa değil, özellikle Yasujiro Ozu, Masaki Kobayashi gibi isimler e, ya da Kaneto Shindo gibi yönetmenlerin yaptığı filmler e, hep böyle Kurosawa kadar e, ilgi çekmese de, onun kadar belki de Batı sinemasına e, hitap etmese de diğer yönetmenler de çok önemli işler yaptılar ve Japon sinemasının altın çağının en önemli yönetmenleri olarak tarihe geçtiler. Peki yetmişlerde ne oldu? yetmişlerde yine Kurosawa aslında son başyapıtlarını üretmeye devam ediyordu. Ee, ama yavaş yavaş bu üretkenlik azaldı. Japon yeni dalgası olarak çıkan yönetmenlerin yavaş yavaş sonu geldi. seksenlerde zaten genel olarak dünyada da Amerika haricinde sinemada bir gerileme oldu ve Amerikan kültürü de böyle yayılmaya başladı her yerde. Yani yerel sinemalar birazcık e, geri planda kalmıştı. Bu A B D dominasyonunun sayesinde diyeyim, e, bu nedenle Japonya'da da ucuz mafya filmleri ve e, erotik filmler furyası seksenlerde ortaya çıktı ve sinema çok geriledi. Benzer bir durum bizim ülkemizde de yaşanmıştı seksenli yıllarda. doksanlı yıllarda Japonya'nın arka arkaya yaşadığı ekonomik krizler nedeniyle çok bir iş olmasa da doksanların sonunda ve iki binlerin başında yavaş yavaş toparlanmaya başladı Japon sineması. Bunda Hayao Miyazaki'nin o çok sevdiğimiz animelerinin payı büyük e, bu toparlanmada. İşte Ringu gibi e, başarılı ve işte hani Japonya'ya özgü korku filmleri, o zaten ondan sonra devam etti. E, uzun bir süre ve hala da e, ara ara Japon korku filmleri çıkıyor piyasaya. E, onun dışında Hirokazu Koreeda gibi e, yönetmenlerin dram filmleri Japonya sinemasının iki binlerdeki temsilcileri oldu diyebiliriz. O zaman e, bu kısa bir özetten sonra on adet filmimizle devam edelim. bin dokuz yüz kırk dokuz yapımı Banshun ile başlıyoruz. Yasujiro Ozu'nun filmi, İngilizce adıyla Late Spring, e, evlenme arifesinde bir kadının ve onun yıllardır beraber yaşadığı babasının ve birbirlerine çok alışmışlar, çok güçlü bir bağları var. E, bu yeni evlilik sürecine, bu fikre alışması, e, işte adaptasyon çabasını anlatıyor. Birbirlerinden ayrı nasıl yaşayacaklarını, hmm, ikisi de onu düşünüyorlar. İşte buna alışmaya çalışıyorlar. Bunun üzerine kurulmuş bir dram. E, fakat e, bu dramın altında işte Japon toplumunda zaten Ozu'nun çok çok fazla e, filmlerinde üzerine gittiği toplumdaki evlilik üzerine yapılan baskı, birey üzerine bu evlilik baskısının olumsuz etkileri e, ve işte bunun gibi konular eleştiriliyor ve aynı zamanda işte çocuk yetiştirme, o çocuğun büyümesi, yuvadan ayrılması, ondan sonra onun kendi yuvasını kurması şeklinde ilerleyen döngüyü de e, gözler önüne seriyor ve bize bir nevi yaşamı anlatıyor Ozu. E, Ozu'nun hareketsiz, olabildiğince hareketsiz e, kameraları, sabit planları, işte bu sade anlatısı ve abartısız yalın oyunculukları yine e, çok çok iyi bir örnekle Banshun'da karşımıza çıkıyor. Bir sonraki filmimiz bin dokuz yüz elli yapımı Rashomon. Akira Kurosawa imzalı bir film. Akira Kurosawa'dan e, listeye sadece bu filmi aldım. Bunun sebebi ne? Akira Kurosawa aşırı üretken ve zaten herkesin bildiği efsane olmuş bir yönetmen. Hani Seven Samurai gibi, Ran gibi, Ikiru gibi, e, Kagemusha gibi, Dersu Uzala gibi müthiş filmleri var. Aşırı üretken bir isim ve çok biliniyor. Ben daha çok e, böyle hani birazcık daha az bilinen ve Japon sinemasına hani farklı bakış açıları getirmiş yönetmenlerin filmlerini seçmek istedim. E, o yüzden sadece Rashomon'u aldım Kurosawa'dan. Peki Rashomon nedir? Neden bu kadar önemlidir? Sadece tek olayı Batı'ya e, Japon sinemasını tanıtmak mıdır? Hayır. Bir cinayet işleniyor ve bir tecavüz olayı oluyor. Ve dört farklı kişi e, bu olayı ya yaşıyor ya buna şahit oluyor. Ve biz o dört farklı kişinin bu olayı anlatışını izliyoruz. Ve herkes olayı kendince yorumlayarak farklı şekilde anlatıyor. Bu filmde doğru kavramının ne kadar eğilip bükülebilir bir şey olduğunu ve mutlak doğrunun aslında ne kadar ulaşılması imkansız bir yerde durduğunu anlatıyor bize Kurosawa. Ee, başrolde Toshiro Mifune var. Onun vazgeçilmez oyuncusu, efsane oyuncu. Ee, ve bu kadar e, derin bir konu ki ve o kadar güzel işlenmiş ki filmde, daha sonra bu insanların aynı olayı kendilerince yorumlayıp anlatması, farklı farklı anlatması, herkesin doğrularının kendine göre, yaşadıklarına göre şekilleniyor olmasına Rashomon Effect adı veriliyor. Bu film e, tıpta böyle bir şey, literatürde böyle bir şeye adını vermiş oluyor. Aynı zamanda harika bir sinematografisi var. Döneminin çok üstünde ve e, güneşi kamerayla çekebilen e, ilk yönetmen oluyor. İlk filmde bu. Yani güneşe çeviriyor kamerasını ve ortaya da çok güzel bir görüntü çıkıyor. Bunu da söylemem gerek. bin dokuz yüz elli üç yapımı Tokyo Hikayesiyle devam ediyoruz. Listede ikinci Yasujiro Ozu filmi. Ee, bu film yani harika bir film. Ozu'nun bana kalırsa zaten birçok e, eleştirmene göre de öyle en başarılı filmi. Neyi anlatıyor? Yaşlı bir tane çift var. Uzun bir süre sonra Tokyo'ya geri dönüyorlar. Yaşadıkları şehir daha böyle kırsal bir yerde. Ve çoktan çoluğa çocuğa karışmış ailelerini, yani kendi çocuklarının evlerine gidiyorlar. O çocuklar ailelerini kurmuşlar ve yaşlı çift onlarla beraber bir süre mutlu mutlu yaşamak istiyor ama Çok da bekledikleri gibi gitmiyor bu ziyaret. Kendilerini birazcık fazlalık gibi hissetmeye başlıyorlar ve buradan Ozu ebeveynlerin ve çocukların ilişkisini, çocuklar büyüyüp kendi ailelerini kurduğu zaman ebeveynlere olan bakış açılarını, kuşak çatışmalarını, aynı zamanda aile ve kan bağı sorgulamaları yapıyor. Yani bu kavramları sorguluyor. Ve e, ortaya yine her filmi gibi çok sade, çok naif ama bir o kadar da derin ve etkileyici bir iş çıkıyor. Sıradaki filmimiz bin dokuz yüz elli dört yapımı Sansho the Bailiff. Yönetmen koltuğunda Kenji Mizoguchi oturuyor. Mizoguchi için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Dönemin çok büyük bir eksikliği olan başarılı kadın karakter yazma veya başarılı kadın karakter hikayesi anlatma konusunda çok başarılı bir yönetmen. Ee, bu özelliği zaten onu farklı bir yere koyuyor Japon yeni dalgasında. Yine bu Japon yeni dalga yönetmenlerinin sıklıkla tercih ettiği bir dönem olan feodal dönem. bin dokuz yüzler değil de işte bin altı yüzler gibi, bin yedi yüzler gibi dönemlerde geçen daha eski, e, dönemin Japonya'sını anlatan ve genelde böyle işte samuraylarla falan anlatılan, e, hikayeleri o devirde geçen bir hikaye bu Sansho the Bailiff. Ama bir aileye odaklanıyor. Feodal kral bir devlet yöneticisini sürgüne yolluyor ve o yöneticinin ailesi dört bir tarafa dağılmak zorunda kalıyor. İşte yıllara yayılan bir hikayede, e, çocukları annelerini, babalarını aramak için işte yollara çıkıyorlar. Gittikçe daha çok dağılıyorlar, parçalanıyorlar ve bize de yıllara yayılan bir dram hikayesi, e, izleme fırsatı sunuyor Mizoguchi. Beşinci filmimiz Naked Island. Kaneto Shindo'nun bin dokuz yüz altmışta yönettiği bir film bu. Şunu, e, düşündürüyor bana bu film. Çok şey anlatmak için sinemada çok fazla diyaloğa, çok fazla konuşmaya ihtiyacınız yok. Bu filmde Japonya'nın kurak bir adasında insanların geçim sıkıntılarını görüyoruz. Rutinlerini görüyoruz. Emeklerini görüyoruz. Ne kadar zorlandıklarını fiziksel olarak da mental açıdan da, e, ne kadar kendilerini işlerine adadıklarını izliyoruz. Acılarını, kırgınlıklarını, her şeye rağmen mutluluklarını, umutlarını hepsini bir buçuk saat boyunca gözlemliyoruz. Ama nasıl? Hiçbir diyalog kullanmıyor bu filmde Kaneto Shindo. Hiçbir diyalog kullanmadan, karakterler hiç konuşmadan, e, ama işte harika bir sinematografi, müthiş bir kamera kullanımı yani ve süper ötesi müziklerle size ne hissettirmek istiyorsa onu hissettirmeyi başarıyor. Gerçekten çok değerli bir film. Çok göz önünde bir film değil. Ee, ama kesinlikle bir şans vermenizi tavsiye ediyorum Naked Island'da. Altıncı sırada Masaki Kobayashi'nin Seppuku, bizdeki adıyla Harakiri isimli bin dokuz yüz altmış iki yapımı filmi var.
Samurayların hayatı e, çok fazla e, bu dönemde dediğim gibi anlatılmıştır. Masaki Kobayashi'nin başka filmlerinde de çok var. Akira Kurosawa'nın Yojimbo, Sanjuro gibi daha sonra westernlere konu olmuş, e, oralara uyarlanmış filmlerinde olsun. Samurayların biz hayatlarını çok görürüz. Seppuku da onlardan bir tanesi ya da Türkçe adıyla Harakiri. bin altı yüzlü yıllarda geçiyor yine. Yaşlı bir samuray harakiri yapmak, yani hayatına son vermek için, intihar etmek için uygun bir yer arıyor. E, ve bunun için de e, toprak sahiplerine gidip o toprak sahibi lord'dan orada harakiri yapması için izin alması gerekiyor. Ama kendisinden önce aynı e, istekle bir gencin de oraya gittiğini öğreniyor. Buradan e, başlayarak şekillenen bir konusu var. Feodal toplumda ki Japonya, feodal Japonya üzerinden gurur, onur, e, asalet, ölüm, yaşam üzerine müthiş çıkarımlar yapıyor. Size de iki saat boyunca harika bir e, görsel şölen eşliğinde müthiş bir deneyim sunuyor diyebiliriz. Yedinci filmimiz bin dokuz yüz altmış dört yapımı bir başyapıt. Suna na Onna e, ya da Kumların Kadını Türkçe ismiyle. Yönetmeni Hiroshi Teshigahara. E, bu yönetmeni pek duymamışsınızdır. Ben de e, çok sonradan sinemayla ilgilenmeye başladıktan sonra bayağı bir derine indikten sonra e, karşılaştım kendisiyle. Ama bu film benim için çok özel bir film. Çünkü e, Kumların Kadını gerçekten sembolizmin en üst noktası olabilir sinemada. Benim için yani izlediğim en iyi, yani binlerce film içinden en iyi ellidedir. Ee, çok çok seviyorum. En sevdiğim Japonya sineması örneklerinden bir tanesi. Neyi anlatıyor? Konusunu anlattığım zaman çok da bir şey ifade etmeyecek size büyük ihtimalle. Böcek gözlemciliği yapmak için e, gittiği bir çöl var bir öğretmenin. Çölde bö- böcek gözlemciliği yapıyor. Daha sonra çöl fırtınası oluyor. Oradaki e, çölde yaşayan yerliler misafir edelim seni, bu gece burada kal diyorlar. Ve dul bir kadının yanında böyle çukur gibi bir yerde, kumların arasında bir evde kalıyor. O geceyi geçirdikten sonra fark ediyor ki bir tuzağa düşürülmüş ve e, çalışması için orada kumların içinde hapsolmuş durumda bu öğretmen. Buradan e, film harika bir sistem eleştirisi haline alıyor. O kumlar bizi baskılayan, e, işte önümüzü kapatan tüm şeyleri aslında e, sembolize ediyor. Onları gösteriyor. Ve biz sisteme karşı en başlarda ayaklanırız, kurtulmaya çalışırız, bir boşluk bulmaya çalışırız. Ama zamanla o sistemi kabulleniriz. Sistemin dışında yaşayamayacağımızı fark ederiz ve artık kurtulmak için bir fırsatımız olsa bile sistemden dışarı çıkmak için bir çabamız olmaz. Bütün bunları mükemmel bir sinematografi, çok çok iyi oyunculuklar ve dediğim gibi Çok ince bir şekilde düşünülerek yazılmış bir senaryoyla bize vermeyi başarıyor Teshigahara. Kesinlikle şiddetle izlemenizi tavsiye ediyorum. Tampopo, bin dokuz yüz seksen beş yapımı Juzo Itami filmi. Bu filmin özelliği şu, bu bir parodi film aslında. Dönemin çok çok, e, gözde türlerinden biri olan, özellikle işte yetmişlerde spagetti westernlerle dalga geçiyor ve kendi deyimiyle ismi, e, Noodle Western. İki tane kamyoncu var, acıkıyorlar, işte mola veriyorlar, bir yere gidiyorlar ve, e, onların işte Japonların kendilerine özgü geleneksel bir yemeği olan ramen yemeğinden içiyorlar. Hiç beğenmiyorlar, orada, e, dul bir kadın işletiyor o restoranı. Ama, e, onun restoranını onunla birlikte çalışarak, çabalayarak işte çok ünlü bir hale getirmeyi kendilerine görev ediniyorlar ve bu ekibin hikayesini izliyoruz biz aslında. E, gayet eğlenceli, keyifli ama, e, o kadar güzel, e, gözüken yemekler var ki biraz acıkabilirsiniz. E, onun uyarısını da yapayım. Dokuzuncu sırada Miyazaki'den bir film, Prenses Mononoke var. E, bin dokuz yüz doksan yedi yapımı film. Kötü ve yıkıcı bir orman tanrısının, e, lanetlediği bir kızın ormanın ruhunu arama macerasını anlatıyor. Yine müthiş renkler, harika çizimler, yani uçsuz bucaksız bir hayal dünyası sizi alıp bambaşka bir dünyaya götürüyor iki saatliğine Miyazaki. Benim de en sevdiğim filmlerinden bir tanesi. Yine bu kadar işte hayal gücünün arasında yine açgözlülüğe karşı o verdiği mesaj, doğa sevgisi, insan sevgisi, iyi insan olma üzerine verdiği mesajlarla daha da kıymetli bir hale geliyor bu güzel film. Son filmimiz, onuncu filmimiz iki bin on sekiz yapımı, henüz yeni bir film. Hirokazu Koreeda'nın Manbiki Kazoku ya da Shoplifters, Türkçe adıyla Arakçılar filmi. E, Cannes'da çok büyük, e, başarılar elde etti. Cannes Film Festivali'ni kazandı. Hmm, Koreeda'nın aslında, e, birçok güzel filmi var. E, Nobody Knows mesela en sevdiğim filmidir. E, peki neden bu filmi seçtim? Birazcık daha güncel diye bu filmi seçtim. Kan bağları olmayan, e, bir aile var. Hmm, toplama bir aile. E, dışarıda buldukları küçük bir kız çocuğunu da yanlarına almalarıyla, e, başlıyor. Bu aile hırsızlık yapıyor. Ufak tefek hırsızlıklar yaparak, e, yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bunların, e, hikayesini görüyoruz işte. E, yer yer komik, yer yer hüzünlü, e, ama, e, Sonuç olarak yine aile kavramını, kan bağı kavramını inceleyen bir Kore'de filmi. Evet, bugün de sizlerle beraber işte Japonya sinemasını ufak bir özetini yapıp on tane de film önerdim. Elimden geldiğince farklı yönetmenlerin farklı filmlerini seçmeye çalıştım. Hani çoğu kişi tarafından, izleyen herkes tarafından beğenilen ama çok kişinin de izlemediği filmleri anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.